Arkadaşlar, sizlerle beraber bugün gördüğünüz gibi Shelter atlıyoruz. Shelter'da 4 tane, aynen 4 tane mağara var arkadaşlar. Bu mağarada ben hep iniş yaptığımda fişek buluyorum. Hani buraya inmemin sebebi sizlere bu yeri göstermemdi. Çünkü buraya fazla atlayan olmuyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen şuradan loot yapıp o DP28 severiz. DP28 kal, tamam. Lazer. Lazer çok iyi oldu. Aynen. Kar 98 mi o? Evet arkadaşlar, Kar 98. Müthiş bir başlangıç yaptık PUBG Mobile'da. Gördüğünüz gibi loot'u da çok güzel buranın arkadaşlar. İnmenizi tavsiye ederim. Adrenalin. Şu ağrı kesicini niye almadı ya? Ha. Tamam. Adamı gördüm. Adam mıydı arkadaşlar o? Bilmiyorum ama galiba adamdı. Gördüm arkadaşlar, adamı gördüm ya. Orada bir yerdeydi ama. Bir dakika bekle bakayım. Şunu bir tut dostum. <clears throat> Giriyorum arkadaşlar. Taktikmiş maktikmiş yok ve 8x dürbün süper oldu arkadaşlar Kar 98'e. Şunu hemen kara takalım. Aynen. Çok güzel oldu arkadaşlar Kar 98'e. Gerçekten çok iyi başlangıç yaptık. Ama gördüm. Seni küçük hamster faresi. Benden kaçacağım mı zannettin lan? El bombası önemli arkadaşlar. 4x dürbün güzel. Güzel oldu 4x dürbün. <clears throat> Şunun lootuna bakalım arkadaşlar.
Fazla iyi bir şey yok ya. Ama bir dakika. Şuraya bir bakalım mı ki? Gördüm. Şöyle. Donmuş kalmış arkadaşlar öyle. O hücum yeleği. Alalım arkadaşlar. Yelek önemli. Bir dakika, bunda M400 mü vardı ya? 556 falan. Gördüğünüz gibi fazla kişi atlamadı arkadaşlar. Ama işaret fişeğini bulamadık. Üzgünüm. <clears throat> Zaten arkadaşlar yani nadiren oluyor. Yani oluyor ama oluyor da biraz da şansa ihtiyacı var. Şu 3x takalım. Karını yaptık ya. Al karı. Şu farma bir bakalım ya, Luna Park'a. <clears throat> Orası şimdi kaynıyordur arkadaşlar. 8x dürbünle bakacağım. Evet, şurada bir duralım. Oğlum nasıl? Yerimizi belli ettik, lanet olsun. Yanlışlıkla sıktım. Bu hatayı yapmayacaktım. Kimse yok ya. Yok, var da birileri görünmüyor şu an. Biraz daha şöyle gidecek bakacağım. Aynen şöyle biraz açıktan bakacağım. Vardır arkadaşlar. Yok. Değil de. Neredeler?
Oha. Oha. Oha arkadaşlar ya. Gerçekten göremedim. <clears throat> Baktım oraya da. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, bu gibi videoların devamı gelmesi için abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere YouTube dostlarım.